Çok vahim bir durumdayız. Böyle video ile anlatılabilecek kadar kolay değil içinde bulunduğumuz durum. Gençler artık suç işlemeye, yakmaya, yıkmaya, illegal ve gayrimeşruya o kadar çok sempati besliyor ki bunu yapmayı bir meziyetmiş gibi görüyor. Ve alkışlanacak bir yaşam tarzına dönüştürüyor maalesef. Orman kanunlarına döndü adeta. Yakıp yıkan, suç işleyenler daha büyük, daha güçlü kabul ediliyor. Savaş ruhlu gençler büyüyor. Diziler, şarkılar, filmler, sosyal medyayla gençliğe sunulan rol modellerin çoğunda maalesef bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde şiddet, illegal, yasa dışı şeyler özendiriliyor. Silahlar, uyuşturucu, adam öldürmeler, mekan basmalar sıradan bir yaşam tarzı haline getirilmiş durumda. Maalesef gençler bunları hayatın sıradanlaşmış bir durumu gibi görüyor. Tüm bunlar gençlere hayatın bir gerçeğiymiş gibi sunuluyor. Gençler bu sahneleri sadece izlemekle kalmıyor. Bunlara özeniyor, bunları kafalarına giydiriyor ve bunlara meyilli bir şekilde büyüyor. Gençler suç işlemeye koşuyor. Bu gidişatı eğer durduramazsak çok geçmeden hepimiz bir Teksas'ın içinde uyanacağız. O gün geldiğinde ise biz nerede hata yapmıştık sorusunu soracağız hepimiz kendimize. Ama cevabını bulsak bile iş işten geçmiş olacak. Gençlerimize ve çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Ve sahip çıkmak önce ailede başlar. Anneler ve babalar, çocuklarınızın dünyasına girin. Onların seslerini duyun. İçindeki boşluğu sokakta doldurmalarına izin vermeyin. Çünkü o boşluğu siz oluşturuyorsunuz belki, sokakla dolduruyorlar onu. Sizi kendine çok yakın hissetsin ki siz onun en yakınlarısınız. Başkalarıyla yakınlık kurup kafalarını onlarla, ruhlarını onlarla bozmasın. Sizi kendine yakın kabul etsinler, başkaları kapmadan önce.